Adım Sefo. Yaşlı babaannemle yaşıyorum. Yaşadığımız hayat hiç kolay bir hayat değil. Annem ben çok küçükken ölmüş. Babam neden cezaevinde onu bile bilmiyorum. Şimdi mafyayla uğraşıyorum. Tüm bunlar yetmezmiş gibi. Ya ömür boyu onlara kölelik edeceğim ya da elime silah alıp onlarla savaşacağım.
Geç şu taş. İçin bakayım. Bu ne?
Alo. Efendim. Tamam, veriyorum.
Söyle. Ne demek lan gemimize el koymuşlar? Lan abini sikim ne abisi oğlum? Benim gemim gitti sen bana hala abi diyorsun ya. Ulan ben sizin yaptığınız işin amına bir daha akla koyayım lan. Toplanıp gidiyoruz.
Neresin abi?
Ulan koyduğumun topları. Orospu çocukları. Yavşakları yavşaklar. Selam beyler. Sizler için yaptırdım. İnanın hiçbir masraftan kaçmadım. Niye kaçmadım? Götünüz rahat etsin diye. Siz ne yaptınız bana? Siz ne yaptınız bana? İhanet.
Ama abi.
Kes sesini lan! Çakal! Bunlar tamam da sen de mi Rıza abi? Ben sana güvendim. Nasıl olur da gemiyi devlete kaptırırsın? Sen niye Mersin'desin abi?
Hepimiz şoka uğradık. Geminin kaptanı limana yaklaştığı sırada geminin ismini yazdırmış. Haliyle onun da boyası akmış. Bunu gören sahil güvenlik gemiyi merkezde taratmış. Sahte isim bize ele verdi anlayacağın.
Ben seninle ne diyeceğim?
Bizi canlı canlı gömerler abi. Bunlar hiç aklına gelmedi mi? Hiç bunları düşünmedin mi? Ben nasıl bir işin içine çıkacağım?
Dur bir sakin ol. Bakarız biz hal çaresine.
Söyle Asil.
Hüsnü Bey sizi selama davet ediyor. Hepiniz gelin, sakın geç kalmayın.
Tamam Asil. Arkadaşlarla geliyoruz.
Geç kalmayın.
Büyük bir kriz söz konusu. Bugünlere gelmemizi sağlayan ortaklığımız daima savaşarak kazandı. Karşımızda kimler var? Devlet, çeteler, büyümemizi istemeyecek daha bir sürü mafya var.
Abi yük gemisini devlete mi bırakacağız?
Hayır. Onlar bize verecek. Ahtapot kardeşimiz verilen görevi yerine getiremedi. Ona kırgınlığımız çoktur. Bunca insanın yaşadığı mağduriyeti ortadan kaldıracak olan da odur.
Çekil lan.
Sevimi üzecek bir kelime etmek istemiyorum. Etmek istemiyorum da devletin uyguladığı uygulamayı neden siz bana yüklemeye çalışıyorsunuz onu anlayamadım. Ben bu ortaklıkta yokum. Bu saatten sonra çoban da benim, sürü de benim, uzak da benim.
Birkan sen çık dışarı.
Niye abi?
Çıktıysan çık lan işte.
Bir kan gel, bir kan git. Ağır abiler geldi mi? Bir kan dışarıya çık. Amına kodumun yavşağına bak.
Bilirsiniz ki biz yarı yolda bırakılmayız. Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle birlikte oradan aşağı uçmaktır.
Bana yakışanı ben bilirim lan.
Sen derdin ne ahtapot? Değil ahtapot. Yedi başlı ejderha olsan seni bu adamda yaşatmam.
20 senedir ben kim harcamadım ben ha? Kime teslimatını da yok etmedim?
Abi özür dilerim.
Abi, geçen hafta gördüğümüz halı saha var ya, işte oranın imar izni yokmuş. Kaçak evrak yapacak birini bulun. Evrağı gören it eniği gibi kaçar vallahi.
Tamam Zaza, şimdi senin toplantı. Ben Hüsnü abiyle konuşurum. Nereye girse yapılır. Şu an Atapot'la toplantım var. İçeri girmem lazım.
Tamam, sonra görüşürüz.
Hemen Mersin'e git. İşimize balta vurup gemimize el koyan kim öğren.
Devlet görevlisiniz, devletin cinayetiyle ilişkilendiriliyorsunuz. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Kardeşim işimiz var.
Şimdi de silah kaçakçılığı yaptığınız yönünde güvenlik güçlerince ele geçirilmiş müsbet bilgileri var.
İşimiz var hadi bak. İşimiz var kardeşim, işimiz var.
Lütfen basın olarak sizden açıklama bekliyoruz. Basın olarak açıklama bekliyoruz. Lütfen arabaya binmeyiniz. Lütfen.
Var mı?
Abi hoş geldiniz. Yukarıda yeriniz hazır.
Abi var mı başka bir şey?
Belediyede halı sahanın 98 yılından beri kaçak olduğunu söylediler. Oğlum bana mabal okumayın lan. Lan iş ki biz bunları nasıl ketenpere getiririz?
Asıl olay sen kaçak evrak yapacak birini bulacaksın. Vereceksin 3-4 kuruş para, asacaksın kaçak evrak kapısına, şerefimi it sürüsü gibi kaçak delik ararlar.
Ne oğlum 2 dakikada senaryo çizdin ha. Hazır senaryo var sanki sende ya. Peki nereden bulacağız böyle birini?
Abi ben bir çocuk tanıyorum. Bilgisayar kurdu. Hacker hacker. Tam bir piç. Adı da Sefo.
Ya. Birinci kanalı açsam anası kızını evlendiriyor. İkinci kanalı açsam babası kızını evlendiriyor. Üçüncü kanalı açsam anası evden kaçıp evleniyor. Ben her gün evlenme programı mı izleyeceğim? Yeter ya. Buyurun cenaze namazına.
Hayırdır gene Sefo? Çanta hazırlanmış. Nereye gene?
Bir yere gittim yok babaanne, Allah aşkına yoruldum. Odama koymayı unuttum. Getirdim burada bir bardak su içerken çantayı masanın üstüne koydum. Allah aşkına ya sen git uyu, vallahi bir şey yok.
Oğlum sen bela mısın? Ben her gün seni kontrol etmek zorunda mıyım?
Etme babaanne.
Her gece her gece kaçıyorsun.
Her gece kaçmıyorum babaanne. Bazen gündüz de gidiyorum, yapma böyle.
Ben hasta bir kadınım, beni uğraştırma. Dedem bu sefer de seni topluyor sokaklarda.
Tamam babaanne.
Nereye gidiyorsun onu da anlamıyorum.
Merak etme, internet kafeye gidiyorum. Sadece oyun oynuyorum babaanne. Burada oturup gece gündüz evlenme programı izlemekten bıktım artık, anlıyor musun?
Oğlum kafelerde ne işin var senin? Hırlısı var, hırsızı var, herkes kafelere toplanmış. Senin ne işin var oralarda?
Tamam babaanne, gitmeyeceğim, hiç merak etme. Sen git yat babaanneciğim.
Gözüm arkada kalıyor sen gittikçe.
Kalmasın babaanneciğim, merak etme.
Gitme bir yere.
Tamam buradayım. Televizyon seyredeceğim yani.
Seyret.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya, ben bu çocukla...
Babalar evleniyor, onu izleyeceğim.
İzle izle.
Tamam.
Ben bu çocukla ne yapacağım ya?
Tamam babaanne, gitmeyeceğim, söz verdim, tamam. Git yat uyu, rahatına bak, hastasın sen zaten. Tövbe ya. Hep onlarla uğraşıyorum. Evlenme programı izlemekten bıktım diyorum, anlamıyorlar ya. Ya telefon kalsın çantanın içinde, ne var sonra ya.
Sefo.
Efendim alacağım.
Nereye gidiyorsun koçum yine?
Valla şimdi sen mi başladın? Daha ben babaannemle konuştum zaten ya.
İnternet kafeye gidiyorum. Arkadaşlarıma bilgisayar oynayacağım Allah aşkına.
Sefo sen ananın bana emanetisin.
Tamam.
Bak babaannen yaşlı, hasta.
Ya ağlama ağlama.
Deden yaşlı, hasta.
Ağlama ağlıyorsun lütfen.
İnternet kafede kimlerin yanına gidiyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun bilemiyoruz ki.
Vallahi bir şey söyleyebilir miyim? Ben oturup böyle yaşlı insanlar gibi evlenme programı izlemek istemiyorum ya. Canım sıkılıyor.
Oturma koçum ama gitme de.
Ne yapayım peki halacığım?
Yatıyor. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Her zaman böyle olmaz ki halacığım. Allah aşkına bırak da gideyim, son kez olsun. Bu kez bugün son gün, tamam mı? Bir daha gitmeyeceğim internet kafeye.
Söz mü?
Söz veriyorum sana.
Kendine dikkat edeceğim.
Edeceğim halacığım.
Çok dikkatli ol tamam.
Tamam. Tamam. Ağlama, kurban olurum sana. Tamam. Merak etme, tamam mı? Üzülme, ben kocaman bir adamım, kendimi savunabilirim.
Emanetsin emanet.
Tamam alacağım, tamam.
Anlamıyorsun, emanetsin.
Anlıyorum seni.
Nereye lan yine?
Hiç tuvalete gidiyordum.
Çantayla mı? Bu kadınların senden çektiği ne lan eşşoğlu eşek?
Hayır dedi. Ah!
Otur lan şuraya.
Tamam dedi.
Otur.
Tamam dedi.
Bıktık ulan senden. Bir tarafta o yaşlı kadın, bir tarafta bu kadın. Her gün işkence senin yüzüne.
Tamam dedi, gitmeyeceğim.
Evden dışarıya çıkmayacaksın.
Tamam dedi.
Otur yerinde.
Tamam.
Şu çantayı al şunun elinden. At çantayı şuraya.
Al al.
Gitme bir yere. Otur oturduğun yere.
Tamam dedi. Benim babaannem kalp hastası abi. Beni niye kaçırdınız ya?
Yavaş.
Senden bizim için küçük bir iş yapmanı istiyorum.
Ne iş abicim?
Bize zorluk çıkartma. Sen de kazanacaksın, biz de kazanacağız.
Bir defaya mahsus yaparım abi, sorun yok, tamam gidelim.
Tamam.
Yürü.
Bunu sizin yanınıza bırakmazlar ama söyleyeyim onu.
Konuşma lan.
Yanınıza bırakmazlar söyleyeyim bana.
Yürü otur oraya.
Ne diyorsun amına kodumun topu?
Ne istiyorsunuz abicim, anlatın bakın bana. Ne istiyorsunuz abi, sorunuz ne?
Senden bizim için küçük bir iş yapmanı istiyoruz.
Nasıl bir iş abicim?
Baraj yolu 7,5 durak civarında bir top sahası var. İmar izni yok. Belediyeci arkadaşlardan öğrendik. Belediyenin bunda pek gözü yok. Şimdi seçim telaşı herkes. Herkes kendi derdinde şimdi.
Hem beni metropolün göbeğinde kaçırdınız. Şimdi benden kaçak evrak yapmamı mı istiyorsunuz abicim?
Ne zaman lan Tehlikeli Mahallesi metropol oldu amına kodumun topu? Seni öldürürüm ha.
Abi bu işi sadece bir kerelik yaparım. Beni bir daha rahatsız etmeyeceğiz abi, söz verin.
Abi ben bunu öldürürüm.
Yok, işimizi bitir ondan sonra.
Ondan sonra derken zaten işinizi yapacağım abi, ondan sonra da mı öldüreceksiniz anlamadım.
Senden daha çok işimiz var.
Bizim seninle çok işimiz var Sefo. Burada.
Ben alayım abicim. Adana Büyükşehir Adana iş bu kaçak yapının 15 iş günü içerisinde yıkımına karar verilmiştir. Derhal boşaltılmasına ilişkin hükmün 412 875 aralığındaki kanun emri gereği bina. İşte bu kadar. Buyur abicim. Beni bir daha rahatsız etmeyin, ben evime gidiyorum abi.
Abi, çocuğun yazısı işi bitirdi. Bu çocuk çok işinize yarar. Bence elinizde tutun.
Allah'ına kurban olurum senin. Aslanım benim.